Peki ya Dünyadan Ay'a otomobille gitmek isteseydik? Kaç kilometre yol alırdık? Hangi katmanlardan geçerdik? Ve ne kadar sürede varırdık? Hadi hesaplayalım. Dünya ile Ay arasındaki mesafe yaklaşık 384 bin kilometre. Ortalama bir otomobil saatte 100 kilometre hızla giderse 160 gün süren bir yolculuk yapmamız gerekirdi. Ancak bu yolculuk dünyanın atmosfer katmanlarını geçerken oldukça zorlu olurdu. İlk olarak troposfer, stratosfer ve mezosferi geçmeliydik. Sonra termosfer ve egzosferde yerçekimi azalır, hava sıfırlanır ve artık uzayda oluruz. Fakat burada otomobilimizin motoru oksijen olmadığı için çalışmaz, bu da yolculuğu imkansız kılar. Son olarak Ay'a varmamız mümkün olsa da Ay'da fren yapmak imkansız olurdu çünkü atmosfer yok ve hareket etmeye devam ederdik. Sonuç olarak otomobille Ay'a gitmek bir hayal. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bizimle beraber Dünya İstasyonu'ndan yolculuğa çıkmak istiyorsanız abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.